Aşıklar Kavuşması rüya sahnesi.
Oyun.
Ben geçen gün buraya geldim.
Ben de burayı rüyamda gördüm.
Sonra ne oldu?
Sonra...
Sonra?
Şöyle tut, şöyle. Ruhsuz musun kızım ya? Aa. Ay, ya ağlarım ben şimdi. Bu duyuldu değil mi şimdi? Ya bunu atamaz mıyız? Ayaz, sen bunları duymadın tamam mı?
Yok.
Efendim duymadın?
Duymadım.
Aferin. Yuh! Oha be! Bitti bitti. Amma amatörsünüz. Kestik dedik canım. Bu ne ya?
Ay pardon.
Aşıklar Kavuşması sahne alın yazısı.
Ya enayi değil, öykü yazacaksın Sibel. Öykü.
Ne? Enayi mi yazdı? Hayır Sibel.
Ya Sibel ama.
Ne yazdı?
Pardon, pardon ya.
Ya alnım yalama oldu ama arkadaşım ya, lütfen ya.
Tamam.
Tamam, hemen baştan alıyoruz. Hadi hadi.
Ne ya?
Bunu var ya ödeteceğim sana.
Yeter İlker, yeter.
Yeter mi hocam?
Sık sık, biraz daha sık. Biz o gece havuza düştük tatlım.
Ya yeter.
Tamam, hadi çak.
Aşıklar Kavuşması Serenat.
Oyun.
İtiraf ediyorum.
Uyuz Ayaz. Sen benim kahramanım.
Ayaz. Bana ikinci bir şans daha verir misin?
Ben sana bir soru sormuştum. İtiraf etmeliyim ki cevabını verdiysen bile hatırlamıyorum. Ben o gece biraz şeydim. Yani neyse. Şimdi tekrar soruyorum. Ayaz, bana bir şans daha verir misin?
O gece bir şey söylememiştim. Ama şimdi soruna cevap verebilirim. Yazılı olarak vereceğim.
İyi geceler Emre. Her şey için sağ ol.
Artık yorum.
Ne demek oğlum, dostluğun yeter.
Ya Emre, bu arada ne olursun Burcu'yu affet. Ya bari beni uğraştırma.
Hadi. Öykü Hanım akıl veriyor ha. O akıllardan kendinde kullansana. Ne işiniz vardı kız başınıza barlarda, kulüplerde? Biz gelmesek ne olacaktı?
Elinin körü olacaktı. Sana ne? Gelmeseydin kim çağırdı seni? Biz bakardık başımızın çaresine.
Ha o zaman git bak kendi başının çaresine. Ben gelmiyorum. Dedene de anlatırsın artık.
Geleceksin, mecbursun. Beni bu durumlara sen düşürdün. Bana hiç değer vermedin, sürekli yalan söyledin. Ben de aptal gibi sana inandım.
Bu kutunun içindekine rağmen bunları söyleyebiliyorsun ya. Bravo. Sana gerçekten bravo.
Bak ben şimdi ne yapacağım o kutunun içindekine. Seve seve yok edeceğim onu, bırak. İyi de bu benim hediyem değil. Bunlar Milano biletleri.
Notu da oku. Hadi.
Sen benim için her şeyi ardında bıraktın. Şimdi sıra bende. Hayallerin için birlikte Milano'ya gidiyoruz. E hadi.
Seni kaçırmaya karar verdiğimde planlamıştım ben bunu. Senin hayallerine gidecektik. Ben her şeyi geride bırakacaktım. Çünkü sen benim hayatımsın. Çünkü seni çok seviyorum. Ama bütün bunlara rağmen aşkıma inanmıyorsan bitsin artık Öykü. Çünkü ben bu oyundan gerçekten çok yoruldum.
Ayaz! Gitme. Ayaz, çok sık sarılıyorsun.
Bir daha asla benden uzaklaşamayacaksın.
Ama sana bir şey söylemem lazım.
Tamam, buradan söyle.
Ben var ya, arabanın lastiklerini yakmadım. Koltuklarla birlikte depoda duruyor.
Ya ben gerçekten inanmıştım biliyor musun yaktığına?
Kıyamam ki. Nasıl yaparım? Ben de çok seviyorum o arabayı.
O zaman ben de çizimlerini yakmadım. Yatağın altında duruyorlar.
Dayanamam, bakarım diye cebimde tutmuştum.
Kaç kere elim gitti ama bakamadım.
Bakalım mı?
Bakalım.
Ayaz.
Kızımız mı?
Kızımız. Oğlumuz mu?
Oğlumuz. Sen dünyanın en iyi annesi olursun.
Sen de dünyanın en iyi babası olursun.
Çocuklarımız da dünyanın en tatlı çocukları.
Seni çok seviyorum Ayaz.
Seni çok seviyorum. En güzel öyküm.
Sana mı çekmiş bu çocuklar? Biraz koca kafalılar sanki.
<laughs> O huyları da sana çeksin madem.
Çubuğa bakalım mı?
Bakalım.
Olmasa senden bir parça
Hala annenin evinde kalmaya devam edecek misin?
Bence bir süre böyle iyi. Hem fena mı? İlk günlerdeki gibi.
Hiç özlemiyor musun?
Özlemez olur muyum? Uyuyamadım hiç.
Dün gece neredeyse kovuyordun beni.
O gerçek miydi?
Bu nasıl bir soru şimdi?
Yok. Öylesine. Sen benim kahramanımsın.
Sen de benim tatlı belamsın.
Ben sensiz yapamam. Bunu anladım.
Ben daha ilk dakikanı anlamıştım. Bu evde tek başıma.
Yine mi
Ben daha kapıdan çıkarken biliyordum.
Yine mi?
Sensiz olmaz.
Sensiz olmaz.
Seninleyken her parça
Susuyor sanıyor gönül, ferman dinlemez. Bastırırlar pişmanlık tam arkanda, yüreğin.
Ay! Ya aklımı aldın. Böyle mum ışığında mı oturacağız biz?
Enerji tasarrufu yapıyorum. İstediğin gibi.
Sen nereye kayboldun öyle beni bırakıp ki ayağım takılıp bir yerlere düşseydim?
Tutardım.
Nasıl tutardın? Yoktun ki ortada.
Oradaydım. Sen beni görmedin sadece. Ben seni hiç bırakır mıyım?
Hiç mi?
Hiç. Sen de beni bırakmazsın. Burada sonsuza dek mutlu yaşarız.
Masallardaki gibi.
Aynen masallardaki gibi.
Dediğin oldu anne sonunda. Kalbim doğru yolu buldu. Ya aslında benim sana başka güzel haberlerim de var ama... Anneciğim benim şimdi kapatmam lazım. Ayaz galiba mutfağı yıkıyor. Öptüm. Ne yapıyorsun sen?
Yemek.
Bu saatte makarna mı yapıyorsun?
Masalın sonunda prens açlıktan ölsün mü istiyorsun?
Sen anlatsana şu masalı bana.
Bir zamanlar ülkenin birinde bir prens varmış. Çok yakışıklıymış. Ve bir prensese deli divane tutkunmuş. Sonra bir gün kötü bir cadı gelmiş, bir büyü yapmış ve prenses prensi unutuvermiş. Hayatının tüm tadı kaçıvermiş. O tek başına bir hiçmiş. Aynı bunlar gibi tatsız, tuzsuz ve eksikmiş.
Makarnalar prens mi şimdi?
Sonra prensesin gülüşünü düşünmüş. Sonra gözlerini, sonra da sesini. Birden hayatın tüm tatları geri gelmeye başlamış. Sonra sevgilisine ait her şeye karışmak ve onunla bütün olmak istemiş.
Güzel ama
Ama o olmadan hala eksikmiş. Tatsız ve lezzetsiz. Sonra prenses gelmiş. Tüm güzelliğiyle, o güzel gözleriyle prense bakmış. İşte o zaman her şey tam olmuş. Çünkü prenses yemeğin tuzuymuş. Her şeyi güzelleştiren ve tamamlayan.
galiba ben 100 kere de unutsam yüzünde tekrar aşık olurdum sana. Yani sonuçta kim tuz kadar sever ki beni?
O zaman bir kerecik öpeyim.
Ya Ayaz.
Hadi soğutmadan yiyelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.